Nasılsın?
İyiyim hocam.
Teşekkür ederim. Adın ne senin?
Havinaç.
Sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim, inşallah mümin denilmez.
Senden ricam biraz sesli olursa sevinirim. Ne zamandan beri müminsin?
Kalu bela gününden biri Müslümanım.
Kalu belanın manası nedir?
Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığında onlara elestü Rabbikum, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela, evet sen bizim Rabbimizsin deyip secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzerinde kaldılar. Ancak kafirler ahitlerini bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah ve Muhammedun abdühü ve resulü.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatlarında mutasıp, noksan sıfatlarında münezzehtir. Ne yerde ne gökte onun benzeri yoktur. O semi ve basirdir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetindenim.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletindenim.
Kimin ümmetindensin?
Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zürriyetinden.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu. elli yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Ravza-i Mutahharası'ndadır.
Peygamber Efendimiz kaç adı vardır?
Güzel isimleri çoktur fakat dördünü bilmek lazımdır. Bunlar Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mahmud'dur.
Peygamber Efendimizin en çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun.
Dedesinin adı nedir? Peygamber Efendimiz kaç yaşındayken size fiilen peygamberlik geldi?
Abdülmuttalip'tir. kırk yaşındayken fiilen peygamberlik geldi.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
yirmi üç sene peygamberlik yaptı.
Fani hayatı kaç yaşındayken sona erdi?
altmış üç yaşındayken sona aldı.
Peygamber Efendimizin kaç kızı vardı?
Dört kızı vardır. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma radıyallahu anhüme hazretleri.
Peygamber Efendimizin kaç oğlu doğdu?
Üç oğlu doğdu. Abdullah, Kasım, e, Abdullah Kasım diğer adı Tayyip, İbrahim radıyallahu anhüme hazretleridir.
Herkes düzgün otursun. Hocasının yanında otursun. Peygamber Efendimizin mübarek hanımlarını sayar mısın?
Sayarım. Hazreti Hatice, Hazreti Sevde, Hazreti Ayşe, Hazreti Sevde, Hazreti Zeynep binti Huzeyme, Hazreti Ümmü Seleme, Hazreti Zeynep binti Cahş, Hazreti Cüveyriye, Hazreti Ümmü Habibe, Hazreti Safiye, Hazreti Meymune, Hazreti Maria radıyallahu anhüme validelerimizdir. Bunlardan Hazreti Hatice radıyallahu anhüme validelerimiz Efendimizin ilk zevcesidir. Efendimizden on beş yaş büyük olup yirmi beş sene beraber hayat sürmüştür.
Peygamber Efendimizin elli üç yaşından sonra çok evlenmesinin sebep ve hikmetlerden bazılarını sayar mısın?
Peygamberimiz kabileleri İslamiyet'e bağlamak, ayrıca kadınlara ait hükümleri kadınlar vasıtasıyla yaymak, bazılarını sefaletten kurtarmak, bazılarının ise iffet ve namuslarını korumak için evlenmiştir.
Arif!
Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslamiyet'i yaymaktır.
Gelmiş gelecek insanların en yücesi kimdir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimiz'in en faziletli torunları kimlerdir?
Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'dır.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali ve Hazreti Fatma radıyallahu anh'ındır.
Mezhep nedir?
Kitap, sünnet ve icma ümmete uygun olan içtihattır.
İtikatta kimin mezhebindesin?
Ehli cemaat ve sünnet mezhebindenim. Yani ehli sünnet ve cemaat mezhebindenim.
Ehli sünnet.
Yani Peygamber Efendimizin ashab-ı kiram ve tabiinin rıdvanallahu teala aleyhim ecmaîn mezhebindenim.
Amelde mezhep kaçtır?
Dörttür. Bir Hanifi, İmam-ı Azam Numan bin Sabit'in mezhebidir. İki Şafi, İmam-ı Malik bin Enes İdris'in mezhebidir. Üç Maliki, İmam-ı Malik bin Enes'in mezhebidir. Dört Hanbeli, İmam-ı Ahmed bin Hanbeli'nin mezhebidir. Bu dört mezhep haktır ve doğrudur.
Amelde kimin mezhebindesin?
İmam-ı Ahmed bin İdris ve Şafi'nin mezhebinden.
İslam nedir?
İslam, Allah-u Teala'nın emrettiklerini yapmak, nehyettiklerini terk etmektir.
İman nedir?
İman, Allah-u Teala Peygamber, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği akaid ve amellerinin tamamını dil ile ikrar, kalp ile tasdik etmektir.
Ümmet nedir?
Ümmet, peygamberlere rıdvan
Peygamberlere, aleyhissalatu vesselama tabi olan
tabi olan cemaattir.
imanın rükünleri kaçtır?
Altıdır. Allah'a iman, meleklerine iman, peygamberlerine iman, kitaplarına iman, kadere hayır ve şerrin Allah-u Teala'dan olduğuna inanmak.
Ahiret gününe iman.
Ahiret gününe inanmak.
Allahu Teala'ya nasıl iman etti?
Allah-u Teala Hay, Alim, Kadir, Semi, Basir, Mütekellim, Mürid, Halık'tır. Bu sekiz sıfat sıfat-ı sübutiyedir. Allah-u Teala'nın sıfatları ezeli ve ebedidir. Allah-u Teala'nın güzel isimleri vardır. Allah-u Teala değişiklikten, şekilden, acizlikten, şekil ve surattan münezzehtir.
Acizlikten.
Birdir, şirki ortağı yoktur.
Meleklere nasıl iman etti?
Melekler latif varlıklardır. Yemezler, içmezler. Emroldukları şeylerde Allah-u Teala'ya isyan etmezler. Emrolduklarını yaparlar.
Dört büyük melek hangileridir ve vazifeleri nelerdir?
Cebrail vahiy eminidir. İsrafil rızıklara vazifelidir.
Sen saysan boş ver onları.
İsrafil rızıklara vazifelidir. Mikail,
Yo yeni say. Dört büyük melek hangileri ve vazifeleri nelerdir?
Cebrail vahiy eminidir. İs, e, Mikail rızıklara vazifelidir.
Mika.
İsrafil sura üflemekle vazifelidir. Ölüm meleği Azrail ruhları kabz etmekle vazifelidir.
Kitaplara nasıl iman etti?
Allah-u Teala kelam-ı kadirini Cebrail aleyhisselam vasıtası ile vahyederek yeryüzündeki peygamberlerinin kalplerine indirmiştir. O kullarına dünya ve ahirette faydalı olan şeyleri emredip zararlı olanları yasaklamıştır.
Dört büyük kitap hangileridir ve hangi peygamberlere inmiştir?
Tevrat Musa aleyhisselam, Zebur, Zebur Davud aleyhisselam, İncil İsa aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirilmiştir.
Suhuf ne demektir? Kaç tanedir ve kimlere verilmiştir?
Cenab-ı Hakk'ın dört büyük kitaptan başka Cebrail aleyhisselam vasıtası ile bazı peygamberlere gönderdiği sahifelere suhuf denir ki yüz tanedir. Adem aleyhisselam on, İdris aleyhisselam otuz, Şid, Şid aleyhisselam elli, İdris aleyhisselam otuz,
İbrahim aleyhisselam Suhuf verilmiş.
İbrahim aleyhisselam on soru verilmiştir.
Peygamberlere nasıl iman etti?
Peygamberler Allah-u Teala'nın yeryüzündeki halifeleri olup masumdurlar. Günah işlemezler, meleklerden üstündürler.
Allahu Teala'nın emirlerini,
Allah-u Teala Allah-u Teala'nın emirlerini, hikmetlerini, nehirlerini, hikmetlerini gizlemeyip tebliğ etmişlerdir.
nehilerini
Peygamberlerin ilki Hazreti Adem Aleyhisselam, sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.
ve ismi geçen peygamberlerin sayısı kaçtır?
yirmi beş
İsimlerini sayar mısın?
Sayarım. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Elyase, Zülkiye, Zekeriya, Yahya, İsa, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
Yahya, İsa.
Efendimiz.
Ahiret gününe nasıl iman etti?
İnsan öldüğü zaman kendisine Münekir ve Nekir adında iki melek gelir ve şu soruları sorar. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir? Kıblen neresidir? Eğer kişinin ruhu iman ile çıkmışsa Rabbim Allah-u Teala, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, dinim İslam, kıblem kıble-i muazzamdır diye cevap verir. Kişinin kabri kıyamete kadar cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Eğer kafir veya münafık ise sorulara cevap veremez ve kabri kıyamete kadar ateş çukuru olur. Sonra bütün mahluk, bütün mahlukat öldükten sonra Allah-u Teala onları kıyamet günü tekrar diriltip mahşerde toplar.
Bütün
Sonra e, amel defterleri müminlerin sağ tarafına, kafirler kafirlerin ve münafıkların sol tarafına verilir.
amel defterleri.
Ee, so, sonra bütün insanların ve cinlerin amelleri tartılır.
Sonra bütün insanları ve cinleri
Sevabı ağır gelenler cennete girer ve cennete ebediyen nimetler içinde kalır. Günahı ağır gelenler ise kafir ise e, ebediyen cehennemde kalır.
ebedi.
E, Müslüman kafir değil ise e, günahlarının bedelini ödedikten sonra cennete girebilir.
Kafir değilse
Cennete giren cennetten bir daha çıkamaz. Çünkü dünya fani, ahiret bakidir. Cennet ve cehennem ebedidir.
Kadere hayır ve şerrin Allahu Teala'dan olduğuna nasıl iman etti?
Bütün insanların sözleri, işleri, iyilikleri, kötülükleri, imanı, küfrü, kainattaki her şey Allah-u Teala'nın ilmi, iradesi, kaderi, kazası, icadı, yoktan var etmesi levzi muhtevası iledir. Bunlardan hayır olanlar Allah-u Teala'nın sevgisi ve e, se şey, rızası ve sevgisiyledir. Bu, e, bunlar şer olanlar ise Allah-u Teala'nın rızası ve sevgisi yoktur.
Şer olanlara ise
Kullarına irade cüziyelerini yaptığını, ihtiyari fiilleri, amelleri işlediğinden dolayı işleri vardır.
ihtiyari fiilleri, amelleri, işleri, işleri vardır. Onlar sebebiyle
Onlar sebebiyle sevap kazanır, onlardan dolayı azap olur.
İslam'ın şartı kaçtır?
Beştir. Bir kelime-i şehadet. Eşhedü enne la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedun abdü Resulullah. Allah-u Teala'nın bir Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim.
Allah'tan başka ilah olmadığını, Resulü ol,
İki vakit namaz kılmak, Ramazan ayının orucunu tutmak, e, nisap miktarı olanın zekat vermek, zekat vermesi, e, gücü yetenin hacca gitmesi.
beş vakit namaz, nisap miktarı, gücü yeter. Farz nedir?
Farz iki kısımdır. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farz-ı ayın e,
Farz nedir? Allahu Teala'nın kat'i delil ile emrettiği şeylerdir.
Allah Teala'nın katı delil ile emrettiği şeylerdir. Farzı inkar eden kafir olur, işleyen ise azap olur.
Terk eden ise ha işleyen değil.
Terk eden ise azap olur.
Haram nedir?
Haram Allah Teala'nın kulların katı olarak yasakladığı şeylerdir.
Kullarına kat'i olarak yasakladığı şey.
Haramı, haramı helal sayan kafir olur, işleyen ise e,
Azap görür.
azap olur, azap görür.
Farz kaç kısımdır?
Farz iki kısımdır. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farz-ı ayın başkasının işlemesiyle müminden düş, düşmeyen farzdır. Gusül, abdest ve beş vakit namaz gibi. Farz-ı kifaye başkasının işlemesiyle müminden düşen farzdır. Ee, beş vakit
Hastayı ziyaret etmek.
hasta ziyareti, hastayı ziyaret etmek ve cenaze namazı kılmak.
Sünnet nedir?
Sünnet.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği
Ha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği ve bazı vakitlerde yaptığı şeylerdir.
ve bazı
Farzı iş, inkar eden kafir olmaz, e, işleyen ise sevap görür.
inkar eden kafir ol. Ne inkar eden kafir olmaz? Sünneti farzı değil.
He, sünneti inkar eden kafir olmaz, İşleyen ise e, kıyamet gününde
Kıyamet günün e, şey terk eden ise kıyamet gününde şefaatten mahrum kalır.
de şefaatten mahrum olur.
Nafile nedir?
Peygamber Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem e, gizli olarak işlediği ve emrettiği ba- bazı şeydir.
Şeydir.
E, nafileyi terk eden kafir olmaz, cezalandırılmaz, işleyen ise sevap kazanır.
Nafileyi terk eden cezalandırılmaz. İşleyen ise sevap kazanır. Müstehap nedir?
E, mü, mü, müşlerin e, kıyamet günü için güzel görün ayrı
Müçtehitlerin ahiret için gördükleri salih amellerdir.
salih ameller.
İbadetle, taatla ihya etmeye bilhassa kıyamet kıyamet verdiğimiz geceler, şey kıymet verdiğimiz gecelere ne denir?
Kandil gecesine.
Say, kaç kandil vardır?
Regaib kandili.
Kaç kandil vardır? Beş.
Beş kandil vardır.
Say, Mevlid kandili.
Sa- Mevlid kandili, Regaib kandili, Miraç kandili, Beraat kandili, Kadir gecesi.
Mevlid kandili nedir?
Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği gecedir.
Hmm. Peki Regaib kandili nedir?
Hazreti Amine'nin, Hazreti Amine validemizin Peygamberimize hamile olduğunu anladığı gecedir.
Miraç kandili nedir?
Peygamberimizin e, ilahi saltanatı ve seyretmek üzere Allah-u Teala'nın daveti ve gücü ile e, eşsiz, eşsiz bir mucize olarak göklerde ve daha nice amellerde seyahat ettiği gecedir.
Seyretmek üzere daveti ve gücü ile eşsiz bir mucize olarak Berat kandili nedir?
Kur'an-ı Kerim'in levz-i mutava,
Levh-i mahfuzdan
levz-i mahfuzdan dünya semasına indirilme, indirilme, indir,
dünya semasına indirdi, indirdiği insanların bir senelik
indirdiği insanları bir senelik e, hay,
hayat, hayat ve rızıklarının
hayat ve rızıklarının takdir, takdir ettiği Müslüm,
takdir ettiği Müslümanların af ve lütuflarına nail olduğu gecedir.
Müslümanların af ve nüfuzlarına nail olduğu gecedir.
Kadir gecesi nedir?
Kur'an-ı Kerim'in e, dünya semasına peygamberimize indirildiği gecedir. İndirildiği gecedir.
Aferin, teşekkür ederiz. Bir Şafii ilmihali. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Bize bitirdi. Maşallah. En son birkaç tane şey oldu ama yine de o kadar soru sorduk. altmış bir tane sual sorduk. Hepsinin cevabını aldık. Çok şükür. Allah razı olsun.